Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SG Heroes oynuyoruz. Tabii ki ben yazılışını söyledim, okunuşunu bilmediğim için. Haberiniz olsun. Ve oyun başladı. Güzel. Chest'imi kimse açmadı. Ne diyeceğimi unuttum lan, bir şey diyecektim. Allah Allah, ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Bu alındı, gördüm. Oh oh oh. Ha, bu bir şey diyecektim, hala onu düşünüyorum ya. Ne diyecektim? Ben ne diyecektim? Neyse artık ya, konuşayım. Ne diyeceğimi düşüneceğim. Burada gemide aslında item var mıdır lan? Genellikle burada bayağı chest oluyor yani. Git. Sen benim gemime gidemezsin. Benim o. Benim lan o. Benim lan o. Yani biliyorsunuz ki normalde çok chest var. Fakat şimdi var mı hiç bilgim yok. Yok herhalde. Oo, varmış. Hemen söndürelim. Kimse gelmedi. Ha, crafting kullandım lan yanlışlıkla. Hadi. Burada yok. Burada da yok. İki tane miydi lan? Oo. Ya yine kullandım. Crafting'i açınca demek böyle oluyormuş. Burada vardır bence. Yok hiçbir şey. Oha, nereden buldun lan? Burada chest vardı kesin. Vay be. Şu chestlere bak. Görmemişim hiçbirini. Chestler yenilensin, burada kalayım ben. 50, 20 saniye var chestlerin yenilenmesine. Deathmatch'e kalayım. Yani 12 kişilik. Orada da böyle son 5'e falan kalayım. Videoyu atarım herhalde. Hadi yenilen artık. Oo, yenilendi. Chest plate. Bile tamam. Hop. Bak TNT ile koyunca şimdi patlar falan. Crafting'im var ya, boş boşuna harcadım. İki tane hem de. Ve bir tane olsa yanlışlıkla harcasam neyse. İki tane harcamak nedir ya, değil mi? Keşke şuralara da süre. Oo, daha deminki adam.
Alırım lan seni. Tim diyor ya, git şuradan. Chest plate lazım bana. Bayağı yaktım canını. O adamlar GG. Zırhını aldık, ayakkabısını da aldık ve her şeyimiz tamam. Crafting düşmemiş, tamam, olabilir. Olamaz mı? Şunları at. Bunu, yemekleri burada biriktirelim. Yay var, tamam, güzel. Ok da var. Final maçına gidiyoruz ve burada kazanıyoruz. Aslında ben haricinde fazla da gelişen yok lan. Yani o kadar da gelişen yok. Yani tabii var da yani ben kadar değil. Tim tim. Tim kankalar tim. Siz kapışın, ben burada pusayım. Olur mu? Şşş, gelme. Öyle gelme. Git lan. Aa, bu ne? Hiç item yok, yazık. Oo, 3 kişi burada birbirini kovalıyor. Orada bir kapışma var. Oradan 2-3 kişi ölecek. Aa, bu da bana gelmiş. Abi ben bir arkadaşa bakıp çek. Herkes burada lan. Flint yok herhalde bende. Kapışmamın sebebi video çıksın yani. Burada da artık çıkartma diye bir şey var. Team var sanki ya. Dalmayın lan bana. Şu an herkesin canının az olduğunu düşünüyorum. Ve full demirim neredeyse. Bir kask. Zaten kask da fazla önemli değil. Dalma be. Bak dalma. Ah kanka adamsın be. Tim tim. Dalma. 4 kişi kaldık. Hayır 5. Herhalde. 1, 2, 3, 4, 5 mi? İnşallah 5'tir ya. Şu ikisi kapışsa. Bunların ikisi kapışsa. Tim. Sen de tim olan mı? Alırsınız ya hadi. Ben de dalayım ya. Video boş geçmesin.
Çaktırmayın. Ben hiç mi vuramadım? Olta falan da vardı aslında. 4 kişiyiz. Hayır, 3 kişi orada, bir kişi burada, 4, bir de ben, tamam 5. Ne yapacağım ki? Canım full ya. O yok kadın. Oh, kazanacağım bugün. İnşallah hile yok gibi ya. Değil mi? Aynen. Ve 4 kişi mi kaldık? Yoksa bir shift'e bastı. Siz kapışın, ben clean up. Team lan. Şu an canım full ama kimselerle kapışasım yok. Beni vurma, ben seninle teamim. 3 kişiyiz ha. Siz kapışsanız ben sizi izlesem güzel olur değil mi? Şşş. Çaktırma lan. Gel buraya. Bir kere öldürsem. Vurulmuyor. Adamın da çok az canı var. Bayağı vurdum. Demir kılıç falan da olsa güzel olur. Sen ne yapıyorsun lan burada it? Beleşçilik mi yapıyorsun? O demir kılıç. O demir kılıç geldi. Buradan ne alabilirim? Diamond Sword mu? Ha değil. Siz kapışsanız aslında ben sizi izlesem olmaz mı? Kapışıyorlar mı? Hayır. TNT'ler patlıyor. Bak bak bana geliyorlar ikisi de. Ustadım o. Timseniz banlatırım. Team de değiller, kapışıyorlar. Ama sanki team gibi geldi. Orada demir bot var mı ya? Yok galiba. Tek ok var sadece. Team. Hayır, team olmayın.
İt. Şunun çok az yanı var. Yemek yiyeyim, can da olsun. Ok da yok değil mi? Sen sıkış. Çok az yanı var harbiden. Ben vuramadım. Ah, tim oldular. Aynen tim oldular. Yerden ok alınmıyormuş lan. Çünkü birbirine dalmayıp bana dalması garip. Dal lan, dal lan. Dal oğlum bana. Of! Of be, kazandım. GG. Video çıktı. <laughs> Kazandım. Hack diyorlar da şu an videodayım. Yani şu an hiçbir şekilde hack değilim. Bu arada videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.